Beşerin bulaşık adi eli karışmamak şartıyla dünya nimetleri bu dünya belki kaç katı bile olsa yine yetecek kapasitededir. Yani beşerin bulaşık eli karışmamak şartıyla en fakir, en zayıftan tut ta herkese mükemmel, mükellef erzak veriliyor. Kimsesiz hastalara çok güzel bakılıyor. Hem gayet kıymetdar, şahane taamlar, yani bir kedi bile değil mi dikenle katarat ameliyatı yapacak içten sevki ilahiyle onlara bile bakılıyor. Karnı ağrıdığı zaman gidip hangi otun şifası varsa onu buldurulup o yediriliyor. Evet. Hem gayet kıymetdar, şahane taamlar. Kaplar, kaplardan maksat ağaçlar. Taamlar ise odunların üstüne asılan çamurdan, topraktan gelen rızıklardan tut. Evet, taamlar sadece yiyecekler değil, belki de renk sofrası göze verilmiş, ses sofrası kulağa değil mi? İlim sofrası, taamlar, şahane taamlar, murassa, musanna nişanlar, müzeyyen elbiseler, muhteşem ziyafetler. Akıl sofrası, ilim sofrası, Kur'an sofrası, muhteşem ziyafetler var. Geceleyin yıldızların çıkması, gündüzün güneşin pırıl pırıl böyle etrafı aydınlatması, okyanuslar, denizler, muhteşem ziyafetler var. Bak, bana diyor ki iyi bak bunlara. Değil mi? Sahibini gör. Bunlar başıboş, serseri, tesadüf eseri olan işler değil. Çok büyük işler dönüyor. Çok büyük bir zatın işleri bunlar. Ve şu anda o her şeye hükmediyor. Her şeyi çeviriyor, her şeyi idare ediyor. Fakat insanları ihmal etmiyor, imhal etmiş, mühlet vermiş. Mühlet veriyor. O mühletin arkasında bir mahkeme-i kübra var. Çünkü o nizamını, intizamını bozdurmaz. O saltanatı inhidama yüz tutturmaz.